Hiç her şeyin sana karşı olduğu bir hayatın seni zirveye taşıyabileceğini düşündün mü? Bu, yoksulluğun, acının ve umutsuzluğun içinden doğan bir kadının hikayesi. Oprah Winfrey'in hikayesi. Bugün dünyanın en etkili kadınlarından biri olarak tanıdığımız Oprah, aslında Amerika'nın güneyinde, tek odalı bir evde, yoksul bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Henüz altı yaşındayken annesinden ayrıldı. Büyürken sayısız istismar, dışlanma ve aşağılamaya maruz kaldı. on dört yaşına geldiğinde evden kaçtı. Bir süre sokaklarda yaşadı. Ama tam da o karanlığın içindeyken, içinde yanan ışığı fark etti. Konuşma yeteneği. İnsanları dinleme, anlamlandırma ve umut verme gücü. Lisede öğretmenlerinin dikkatini çekti. Yerel bir radyoda çalışmaya başladı. Henüz on dokuz yaşındayken televizyon ekranına çıktı. Fakat o zamanlar ekranlardaki kalıplar belliydi. Siyahi bir genç kadın için bu neredeyse imkansız bir alandı. Ama Oprah, imkansız kelimesini kendi hayatından sildi. Kalıpları yıktı, duygularını saklamadan konuştu. Gerçek insan hikayelerine ses oldu. İşte bu samimiyet onu milyonların kalbine taşıdı. bin dokuz yüz seksen altıda The Oprah Winfrey Show başladığında kimse onun televizyon tarihini değiştireceğini tahmin etmiyordu. Ama Oprah sadece bir sunucu olmadı. İnsanların ruhuna dokunan, acılarını paylaşan, umut veren bir rehbere dönüştü. Zamanla medya imparatorluğunu kurdu, milyarder oldu, yüz binlerce kişiye ilham verdi. Ama en önemlisi, geçmişin zincirlerini kırarak insanlara şunu öğretti. Nereden geldiğin değil, nereye gitmeye karar verdiğin önemlidir. Bugün Oprah Winfrey, başarıdan öte bir anlam taşıyor. O, gücün, sabrın ve inancın simgesi. Hayatı, bize en zor koşullarda bile yeniden doğmanın mümkün olduğunu hatırlatıyor. Eğer sen de bu hikayeden ilham aldıysan, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Çünkü belki senin hikayen de bir gün bir başkasına umut olur.